Neden okula bilgisayar getirdin? Bilgisayar mı? Sensin bilgisayar be. Bu bir MacBook. Kendine gel. Ha, hocam ben MacBook'umdan not tutabilir miyim? Teşekkürler. <gasps> Şu sese bayılırım. Hocam dün dayınız öldü ya. Ben o yüzden ödev yapmadım. Ya sabır çocuğum. Sana ne benim dayımdan? Böyle bahane mi olur be? İşte bugün okula gelmezsiniz, cenazeye falan gidersiniz diye düşünmüştüm de. Yanlış düşünmüşüm anladığım kadarıyla. Umursamaz karı ya. Nursuz ucube. Kanka bir şarkı buldum, aşırı iyi. Hemen senin de dinlemen lazım. Al. Alayım. Wow. Tam benim havalar. Yalnız sen kulaklığı takmadığın için şarkı devam etmiyor şu an. Neyi dinliyorsun? Ya ne yapayım, ben başkasının kulaklığını takamam. Al. Üf. Ben de biraz kitap okuyayım. Biraz kalın değil mi o kitap? Bu mu kalın? Yok kanka ya. Benim evdeki daha kalın da çantama sığmadığı için bunu aldım idaretenlik. Öğle arasına kadar falan bitiririm yani. Hmm, anladım. Ama kitabı ters tutuyorsun. Ha, ha. Şey, ben evde tersten okuma çalışmaları yapıyorum da <laughs> okuyabiliyorum yani tersten. Ama şimdi burada şey olmasın, insanlar <laughs> şaşırmasın. Düz okuyayım bari. Günoş. Bakın tırnaklarımı uzattırdım. Böylelikle artık herkes gerçek Tırnaksu'nun kim olduğunu görebilir. Bir şey mi demiştin Toynaksu? Kesin benden gördü ve uzattırdı tırnaklarını. Kıskanç. Ben en iyisi değilim. En iyisinin en iyisiyim Toynaksu. Ayrıca Günoş ne be? Güno bir kere. Bak böyle yapacaksın. Güno. Öğren bunları gerizekalı.
Ya da düş benimle. Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.
Kaç çıktı iki. Ne oluyor? Kim size dedi toparlanın diye? Okumayacaksanız bu sıraları boşuna işgal etmeyin.
Aç kitabın defterini. Bir buçuk dakika var daha. Gülşişe, denize düşse kimi kurtarırsın oynuyoruz. Tamam. En sevdiğin Kore grubu üyesini mi kurtarırsın yoksa Ahmetcan'ı mı kurtarırsın? Ahmetcan'ı kurtarırım. Peki Ahmetcan'ı mı kurtarırsın, en yakın arkadaşını mı? Yine Ahmetcan'ı kurtarırım. Peki denize düşse Cemile'yi mi kurtarırsın, Yurdagül'ü mü? Balıkları kurtarırım. İkisini de istemem. Ama birini seçmen gerekiyor. Of. Tamam o zaman Cemile'yi kurtaracağım. Onu da sevmiyorum ama Yurdagül'ü daha çok sevmiyorum. Tamam, daha fazla bir şey konuşmayalım bak. Uf, cidden ağlamaya gerek var mı? Ben seni üzecek bir şey söylediğimi bile düşünmüyorum. Ya sen kimsin de beni üzeceksin be geri zekalı. Sinirimden ağlıyorum ben şu an. Bu hocanın götü de bir tuhaf ha. Kızıl deniz gibi. Biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Bu ne ya? Kanka sus artık, hoca bakıyor. Sınıftan atılacağız şimdi ya. Sussana. Aşkım bu arabayı almakla çok iyi yaptın. Bayağı güzel. Benim ex'te de fake Merso vardı. Ezikmen. Nasıl ya? Çakması da mı varmış bunların? Onun direksiyonunda B harfi vardı. Hı hı, logo yoktu böyle seninki gibi. Fake'ti. B, B bildiğimiz B harfi. Evet evet B vardı. Hı hı. Çakma işte değil mi? Doğru biliyorum. Evet evet çakma. Logoya ekstra ödedim ben tabi. X eşittir kaç oldu? beş. Dinle burayı. Çocuklar, ben bu konuların hepsini biliyorum. Ben bu konuları size anlatsam da, anlatmasam da maaşımı alırım. Üniversite sınavında siz düşünürsünüz. Bu hocanın götü de bir tuhaf ha. Kızıl deniz gibi. Biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Ne saçma bir adam bu ya. <laughs> Kanka sus artık. Hoca bakıyor. <laughs> Sınıftan atılacağız ya, sussana. Şey, şey, şey hocam, arkadaş elimin tersini merak etmiş de öyle bir gösterdim. Bu Kezo niye okul kıyafetiyle gelmiş? Tamam kanka, tamam, en okul sensin am.
Ya biz daha törenden yeni çıktık. Bu sınıfı nasıl bu kadar kokuttunuz ya? Açsana sen de şu camı. Biz bu tatile yeni çıkmamış mıydık? Ne ara üç ay geçti? Ben komaya falan girdim, hatırlamıyor muyum?
Serkan sütlü çikolata ya da limonata, fresh bir lolita. Ağlı bir tablo sanki Mona Lisa. Sert mamacita sila sila sila. Gangan. Aslanım ormana silahlar patlar patlar.
Siz söylemeden ben söyleyeyim. Kimseye özenmiyorum. Wednesday'ı benden almışlar. Telif hakkı için de dava açacağım. Hı hı aynen. Önce Wednesday demeyi öğrensen. Öyle söylemeyi ben de biliyorum. Dilim sürçtü herhalde. Yoksa Wednesday diyorum yani. Bunu ne yapacağız peki? Ne bileyim ya. Patron Amerika'ya götürün, ondan sonrasına bakacağız dedi. Al işte. Bak ben saatlerdir uğraşıyorum o kabuğu yapmak için, kopardı. Eh kanıyor. Geber lan, yapmıyorum bir daha. Hadi bakalım. Güno. Hoca kızacak, kesmemişsin yine tırnaklarını. Ya sen ne karışıyorsun be? Üf. Hoca kim abi? Hoca bana ne diyebilir? Benim bedenim, benim tırnaklarım. Evladım. Hala duruyor o tırnaklar. Hocam. Hocam şey, dün benim halamın kızı Hüseyin doğum yaptı da. O yüzden kesemedim yani. Yoksa yarın söz. Güno. Abi şurada duran şeyi, şunu biri bana açıklayabilir mi? Bu ne? Ne var ya? Bana bak yançar. Senin o toynaklarını sökerim yerinden. Yarın çıkartıp geleceksin onları. Seni söküp baştan takarım ha, ona göre. Kes çeneni, otur aşağı. Akrabalarımın yüzde doksanını sevmeyen biri olarak akraba sıralama yapacağım. beş. Devam ediyoruz. Çok güzel bir giriş yaptık. beşi iyi birine verdim. dört. Mükemmel. Hadi bakalım. Aa, anneannem iki. Devam ediyoruz. Aa, anam. Ana gibi yar olmaz. bir. üç kaldı galiba. Bakalım üçe kim geliyor. E bu olmaz. <laughs> Bunu yaptık. <laughs> Sadece üç numara boş kaldı. Bakalım o şanslı kişi kim olacak? İki tane dayım var. Birini seviyorum, birini sevmiyorum. Sevdiğimi baz alarak üçe koyuyorum. Ve video bitiyor. Bye. Iy, ben sizi hiç özlememişim ya. Bunlar hala ayrılmadı mı?
Geçen sene var ya hayvan gibi şey yapıyorlardı derste. Kesin bu sene daha kötülerdir. Şu hale bak. Ahıra döndü sınıf iki dakikada. Bu mal niye yerde yuvarlanıyor mesela şu an? Aşkım bu arabayı almakla çok iyi yaptın. Bayağı güzel. Benim ex'te de fake Merso vardı. Ezikmen. Nasıl ya? Çakması da mı varmış bunların? Onun direksiyonunda B harfi vardı. Hı hı, logo yoktu böyle seninki gibi. Fake'ti. B, B bildiğimiz B harfi. Evet evet B vardı. Hı hı. Çakma işte değil mi? Doğru biliyorum. E, Evet evet çakma. Logoya ekstra ödedim ben tabi.